Gözler hakemde ve ilk düdük sesi geldi. Mücadele başladı. Freddy sert gönderdi içeriye doğru. Bir orta şansı daha doğdu Freddy'ye. Bu kez uzak noktaya doğru orta. Kafayla içeriye doğru yöneldi direkt ve top ağlarda. Top ağlarda ilginç bir gol. 14. dakika. Deplasmanda Serdar seviniyor, arkadaşları seviniyor. 1-0 Çorum Futbol Kulübü önde. Az sayıda deplasman tribününde Çorum Futbol Kulübü taraftarı 1-0'ı kutluyor. İlk anda savunma başarılı. Bir ortadan Freddy'den Serdar kafayla çevirdi. Top direğin içine çarptı ve ağlarla buluştu. Mehmet iki oyuncunun baskısı altında 3 oldu. Mehmet topu kaybetti. Baskı sonuç getiriyor. Şimdi Mehmet Yam'a doğru önünden geçiyor. Geride Serdar. Serdar süratli ceza alanı açıdan aldı. Çevirdi ve gol oldu. Serdar attı yine. 30. dakika. Serdar'ın ve Çorum Futbol Kulübü'nün ikinci golü. Serdar Gürler yarım saatte yıldızlaşıyor attığı iki golle. Van'da Çorum Futbol Kulübü 2-0'ı kutluyor. Önce kafayla, şimdi sağ ayağıyla açı daralmasına rağmen Çağlar Şahin Akbaba'yı mağlup etti. İzlemesi yönünde bir tavsiye aldı. Ahmet'in ve bir öncesinde Freddy'nin teması. Bakalım karar ne olacak? Bir kez daha monitöre gitti. Şimdi sahaya dönüyor. Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Medeni. Sol kanatta topla buluştu Erdem. Havalandırdı ceza alana doğru. Kafayla karşılanan top, şut şansı var. Gol şansı var ve top ağlarda. Usta işi bir gol. Santeri Osika. 40. dakika çok soğukkanlı köşeye doğru 1-1. Sevinme sırası Van Spor Futbol Kulübü'nde. Santeri Osika. Direkt dibine doğru gerçekten şık bir gol izledik. Jefferson ayakta. Kazandırıyor arkadaşını. Osika. Osika'nın ortası, gol şansı ve top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor Van Spor Futbol Kulübü. Erdem'le 2-1 öne geçiyor. 69. dakika. Erdem Seçkin attı. Yan toplar maçın kaderini belirliyor şu ana kadar. Tek vuruş ceza alanı içinde Erdem'den.
Üzeyir Ergün. Aleksic. Bu kez ayrıldı Aleksic. Ceza alana girdi. Vurdu. Geçemedi rakibini. Kaleci Çağlar ayağıyla. Daniel Aleksic havalandırdı. Bir kafa. Son anda müdahale. Sinan yükseldi bey. Direkt dibinde müdahale. Bir kez daha gönderdi ceza alana doğru. Gol şansı. Çağlar ikinci hamlede aldı. Mehmet Yan golle burun buruna. Sehic gönderdi ileriye doğru. Bu arada yerinde değil ve top ağlara gidiyor. Jefferson attı, bir ilginç gol daha. Jefferson 3-1 90+5. Sehic topu çabuk kullanmak istedi. Önünde bir rakibi vardı. Sonrasında yaşananlar. İtirazlar var Çorum Futbol Kulübü oyuncularında. Bu arada itirazı devam eden Sehic ikinci sarı ve kırmızı kart. Ve maç bitiyor sevgili seyirciler. İmaj Altyapı Vanspor Futbol Kulübü Arca Çorum Futbol Kulübü'nü 3-1 mağlup ediyor.